Şeker hastalığında yeni çağ, genetik, çevre ve karaciğer etkisi. Diyabet artık sadece bir kan şekeri sorunu değil. Genetikten çevresel etkilere, karaciğerden bağışıklığa kadar çok yönlü bir hastalık olarak ele alınıyor. Hassas tıp yaklaşımları, diyabet tedavisini gelecekte tamamen kişiselleştirecek. Tedavi planları, bireyin genetik yapısına, yaşam tarzına ve hastalığa neden olan özgün biyolojik yollarına göre belirlenecek. Aynı zamanda tip 2 diyabetle birlikte sık görülen başka bir sessiz tehlike daha var, alkol dışı yağlı karaciğer hastalığı, NAFLD. Bu durum, diyabetli bireylerde insülin direncini artırır ve kalp hastalığı riskini yükseltir. Son olarak, bilim insanları şimdi çevresel toksinlerin etkisini de inceliyor. Bazı kimyasallar, obezojenler olarak adlandırılıyor, vücutta yağlanmayı ve insülin direncini tetikleyerek diyabetin oluşumuna katkıda bulunabiliyor. Diyabetle mücadelede artık hedef sadece glikoz değil, vücudun tüm sistemleri ve yaşadığımız çevre masada.